Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Football Manager iki bin yirmi birde Türkiye Ligi kadro kuralları yamasını kuracağız. Nasıl kurulacağına dair, e, yamanın içeriğine dair bilgiler verip kısa bir video çekmiş olacağız. E, bildiğiniz üzere benim zaten, e, Twitter'dan da bir <laughs> serzenişim olmuştu bu konuda. Sağ olsun Football Manager demeyeyim de F M bağımlısı, e, nın tavsiyesiyle bu yamayı buldum ve bunu kurduktan sonra rahat bir şekilde, e, Süper Lig'de kariyer açtım. Şimdi şöyle, e, hem yabancı sınırını kaldırıyoruz hem de dört sezondan sonra, yani Süper Lig'de bir dört sezon geçirdikten sonra altyapıdan yetişmiş, en az üç yıl forma giymiş, yirmi bir yaş ve, e, on beş ve yirmi bir yaşları arasında oyuncu oynatma zorunluluğu oluyordu. İlk yılında dördüncü yılın bir, ikinci yılında ise iki, e, oyuncu oynatmak zorunlu, e, geliyordu. Böyle olunca bayağı bir, e, nasıl diyeyim, oyun zorlaşıyordu. Zorlaşmaktan kasıt, e, kadronun kalitesi düşüyordu. Yani sürekli altyapıdan oyuncu çıkartmanız gerekiyor ve siz artık Şampiyonlar Ligi'nde, e, boy gösteriyorsunuz. O gençlerle, o çocuklarla, o yeni altyapıdan çıkmış insanlarla, çok futbolcularla oynamak hiç hoş ve, e, zevkli olmuyordu. Ve F M bağımlısı buna böyle bir, e, yama yapmış. Hemen indirelim. Ben açıklamaya bu sitenin linkini koyacağım. Biz buradan, e, yirmi bir nokta on dördü indiriyoruz. Hemen indirelim. Kurulumuna da geçelim. Burada bekleyelim. Ve evet, bu inen dosyamızı kopyalıyoruz. Belgelere Sports Interactive Football Manager iki bin yirmi bir Editor Data klasörüne yapıştırıyoruz. Şimdi geçelim oyuna. Ve evet, hemen yeni kariyer açma kısmına geliyoruz. Ardından buradan veri tabanından yirmi bir nokta dört nokta sıfır güncellemesini seçiyoruz. Ardından aşağıda bulunan F M bağ-, bağımlısı kadro kuralları seçimi F M yirmi bir aynısı olan isimli dosyayı seçiyoruz. Onayla dedikten sonra gelişmiş kurulum klasik kariyer, e, kariyerimizi başlatıyoruz. Ve evet, şu an yamamız o, oyunumuza entegre edilmiş oldu. Gördüğünüz gibi en fazla on altı yabancı oyuncu ve bu zorunluluklar ise en az sekiz tane bunlar diyor. dördüncü sezondan itibaren, e, normal bir şekilde aynı şekilde devam etmiş olacağız. Yani bir zorunluluk gelmeyecek. Hemen ben şuradan, e, Şöyle bir Süper Lig'e girelim, kurallara bakalım. Burada bir değişiklik var mıymış? Ee, aynı şekilde ilk sezon böyle gidiyor zaten. Ee, tek fark on dört değil on altı yabancı oyuncu. Ee, dördüncü sezondan itibaren ise altyapıdan oyuncu oynatma zorunluluğu olmuyor. Rahatlıkla, keyifle güzel bir kariyer, kariyer ve Football Manager zevki yaşayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Twitter'dan F M bağımlısı sayesinde ben de öğrendim. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Bu tarz daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.